Merhaba arkadaşlar, bugün sayı kesir problemleri üzerine konuşacağız. Sayı kesir problemlerini çözebilmemiz için öncelikle denklem kurma meselesini çok iyi anlamamış olmamız gerekmektedir. Nedir denklem kurma? Bize sözel olarak verilen ifadelerin matematiksel dile dökülmesidir aslında. Bu sözel ifadeler neler olabilir? Biraz onlar üzerine konuşalım. Tabii öncelikle bize bir, bir sayı, bir değişken, bir miktar para diyebilir. Bu, e, bunu biz X, Y, Z gibi harfler ile isimlendirmeliyiz ve onun üzerine verilen matematiksel işlemleri yapmalıyız. Mesela bir sayının beş fazlasını nasıl ifade ederiz? Bu bizim için oldukça kolaydır, değil mi? Öncelikle bunlardan başlayalım. X artı beş olarak ifade edebiliriz. Bir sayının beş eksiği, bu sayımız x ise x'ten beş çıkarırız. Bir sayının beş katı nedir? beş çarpı x olarak ifade edilir. Bir sayının iki bölü beşi ya da beşte ikisi ne demektir arkadaşlar? Siz bu sayıyı öncelikle beş parçaya bölmüşsünüz ve içinden ikiyi almışsınız. Yani iki x bölü beşe eşittir. Bir sayının beş katının iki fazlası, lütfen buraya dikkat edelim. Öncelikle beş katını alıp sonra iki eklememizi istiyor. Burada ise bir sayının iki fazlasının beş katı. Yani öncelikle sayımızın iki fazlasını alacağız. Sonrasında beş ile çarpacağız. Bu iki ifade birbiriyle karıştırılabilir. Lütfen dikkatli olalım. Bunlara ilaveten bir de sayılarımızın çarpma işlemine göre ve toplama işlemine göre terslerine bakalım arkadaşlar. Çarpma işlemine göre tersi dediğimizde sayımızın bir bölü x çarpmaya göre tersini almış oluyoruz. Toplamaya göre tersi dediğinde ise eksi x olarak ifade ediyoruz. ikiyi düşünelim. ikinin toplama işlemine göre tersi eksi iki, ikinin çarpma işlemine göre tersi ise bir bölü iki olarak ifade edilmelidir. Temel bilgilerimizi verdikten sonra arkadaşlar sorularda dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Sorularımızda bizden istenilen bütünlüğü, çoğunluğu ya da büyüklük, sayı olabilir, bu otobüsteki yolcular olabilir, sınıftaki öğrenci miktarı olabilir, işte bir sepetteki elma olabilir vesaire vesaire. Bu büyüklüğü bulurken nelere dikkat etmeliyiz? Onun üzerine değinmek istiyorum. Şimdi mesela para dağıtma sorularında işte İlker'in parası olsun. İlker parasının iki bölü beşini işte birinci kardeşine, üç bölü beşini diğer kardeşine versin, kendisinin ne kadar parası kalsın vesaire gibi sorular olabilir. Bunlar en basit düzeydeki sorulardır. Burada biz paydamıza odaklanmalıyız ve bütünlüğümüze, yani İlker'in bütün parasına paydanın bir katını vermeliyiz. Mesela beş x diyebiliriz. Dolayısıyla İlker birinci kardeşine parasının beş x'in iki bölü beşini verdiğinde bakın iki x vermiş olacak. Diğer kardeşine ise beş x'in üç bölü beşini verdiğinde üç x vermiş olacak. Burada gayet kolay, basit bir işlem yaptık. Fakat soruyu bize şöyle sorsaydı. İlker birinci kardeşine parasının iki bölü beşi, İkinci kardeşine kalanın üç bölü beşini vermiş olsaydı, şimdi o zaman önce kalanı bulmak zorundaydık. Kalan dediğimiz şey kendi parasından birinci kardeşine verdiği parayı çıkardığımızda elde ettiğimiz sonuçtur. Öyleyse üç x'in üç bölü beşini bulmaya çalışacağım. Bu da ne olacak sevgili arkadaşlar? dokuz x bölü beş olmuş olacak. İşte burada ifadelere dikkat etmeliyiz. Karşımıza çıkacak bir diğer soru tipi ise arkadaşlar, verilen bütünü parçalara ayırırken kullandığımız oranlarda paydalarımızın farklı olma durumu. Nasıl hocam? Yani nasıl karşımıza çıkabilir bu durum? Şöyle düşünelim. Bir otobüsteki yolcuların iki bölü beşi bayan olsun. Tüm yolcuların iki bölü beşi bayan olsun. Ee, kalanın bir bölü dördü ise erkek olsun. Diğer kalanlar da çocuklar. Son durumda kalanlar ise çocuklar. Şimdi bunu nasıl hesaplamalıyız? Burada şuna dikkat etmeliyiz. Bizim paydalarımız farklı. Bu durumda bütünümüze, yani otobüsteki yolcu sayımıza paydalarımızın ortak katını verirsek daha kolay işlem yaparız. Diğer türlü de işlem yapabilirsiniz. Yani siz otobüsteki yolcu sayısına x derseniz iki x bölü beşi bayanlar olur. X, kalanın üç x bölü beşin bir bölü dördü erkekler olur. Ama bu işlem sizi yorar, zorlar ve soruyu daha uzun sürede çözmenize sebep olur. Bu sebeple biz paydalarımızın ortak katını almalıyız her zaman. yirmi x. Yolcularımız yirmi x ise gelin birlikte bayan yolcularımızı ve erkek yolcularımızı bulalım. Şimdi bayan yolcularımızı nasıl bulacağım ben? yirmi x'in iki bölü beşi ile bulacağım. Yani beşe bölüp iki tanesini alacağım. Bölüyorum dört, iki tanesini alıyorum sekiz x. Bayan yolcularım sekiz x. Erkek yolcularım kalan yolcuların bir bölü dördüydü. O zaman kalanı önce hesaplamalıyım. yirmi x'ten sekiz x'i çıkarıyoruz. Bayan sayısını çıkarıyoruz. Geriye kalan on iki x'in bir bölü dördü ise erkek yolcularımız. Erkek yolcularımız üç x. Çocuklarımız ise tüm durumda, yani bayanlar ve erkekler dışında kalan kişiler çocuklar. O zaman sekiz x bayanımız, üç x erkeğimiz, bunları topladığımızda on bir x, yirmi x'ten çıkardığımızda da dokuz x kalanı elde etmiş oluruz. Bazen de karşımıza tek değişkenle, yani bir tane x ile halledemeyeceğimiz sorular gelebilir. Bu sorular nasıl ifade edilir ya da ben iki tane değişken olduğunu nereden anlamalıyım hocam diyeceksiniz. Bunu zamanla soru çözdükçe anlayacaksınız ama bir örnek verecek olursak, Ahmet parasının bir bölü on sekizini Can'a verdiğinde Can'ın parası bir bölü on iki oranında artıyormuş. Şimdi Ahmet'in parasının ne olduğu ve Can'ın parasının ne olduğu önemli. Neden? Ahmet'in parasının bir bölü on sekizini Can'a verdiğimizde Can'ın parası bir bölü on iki oranında artıyormuş. Şunu demek istiyor değil mi bize? Diyelim Ahmet'in parası x ise Can'ın parası y ise arkadaşlar, Ahmet bunun bir bölü on sekizini x bölü on sekizini verdiğinde Can'ın parası bir bölü on iki kadar artıyormuş. Y bölü on iki kadar. Ahmet'in verdiği para Can'ın parasında olan değişime eşit değil midir? Bunu bu şekilde düşünmeliyiz işte. Sonra buradan arkadaşlar Ahmet ve parasının birbirine, Can'ın parasının birbirine oranını sorabilir. İşte kaç katıdır diye sorabilir. Burada içler dışlar çarpımı yaparak X ve Y'nin birbiri cinsinden karşılıklarını yazabiliriz.